Bir saniye arkadaşlar. Şu telefonu telefonu ben telefonu şöyle soksam. Evet, son canlı yayın. Yine aynı tişörtle geldim. Bu seneki bu seneki son canlı yayın. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Birkaç kişi daha gelsin, hemen konuş, sohbet edelim. Sormak istediğiniz sorular varsa hemen sorun. Sormak istediğiniz sorular varsa sorun, cevaplayayım. Hoş geldiniz. Herkes hoş geldi. Ya öyle sorular sormayın ya. Bir de e, canlı yayına girenler video like atarsa çok güzel olur canlı yayına. Selam kanka. Kemal hoş geldin. Ee, seksen T Y T iyi midir? T Y T zorsa bu T Y T'nin nasıl olacağına bağlı. Şimdi T Y T çok kişi kolay diyor ama bilmiyorum artık. Biliyorum kanka. Yani zaman yetmiyor evet. Ama olduğu kadar çok kişinin yetmiyordur. Aynen Nafi. Nafi de benim arkadaşım. Arkadaşlar. iki bin aynen yani ya bu T Y T değil artık A Y T'ye bakın yani. Geride kaldı. Arkadaşlar şimdi şöyle olacak. Yarın siz A Y T'ye gireceksiniz. Yani gerçekten A Y T'den geleceksiniz. Ben sınava girmiyorum. Ee, eve geleceksiniz, tamam mı? Ondan sonra sonuçlar bir saat içinde yayınlanıyor. Bir iki saat içinde e, sınav sonuçları yayınlanacak. Haberiniz olsun. Sonuçlar derken e, sorular yayınlanacak. E, sorular yayınlanacak. Siz oradan kontrol edersiniz hemen. Kaç net falan geliyor. Ondan sonra sınavın e, zorluğuna göre e, sıralama hesaplamaları yapmaya başlayacağız. En iyisi ve en kötüsü arasında e, bir sıralama hesaplamaları yapacağız. Yıllara göre bir e, tahminde bulunacağız. Merak etmeyin. E, A Y T biyoloji de anlatamam. Bitti. <laughs> Mimarlık. İstanbul Üniversitesi Mimarlık. Biyo, daha daha video çekmeyeceğim.
Saat kaç? Çok geç olmuş. Bence bakarsın. Bir cevaplara herkese bakar muhtemelen. Yani dediğim gibi yarın sınav gireceksiniz. Sınavdan geleceksiniz. Sonuçlar açıklanacak. Yani e, sorular açıklanacak. Bir de yeni gelenler arkadaşlar videoya e, canlı yayına beğeni atmayı unutmayın. E, ben de inşaat mühendisliği ile mimarlık arasında kalmıştım. Mimarlık yazdım. Ama çoğu kişi artık şey yazıyor bu arada. E, İnşaat mühendisi yaz, yani inşa, e, bilgisayarla alakalı bölümlere e, yöneliyor. Gördüğünüz gibi muhtemelen eczacılık bu sene e, on şey altmış binin de gerileyecek. Yok, ben tıp istemiyordum. Birisi aradı da ona baktım. E, pazartesi kütüphaneye gitmezsin. Emin ol gitmezsin. E, şimdi arkadaşlar sınavdan geleceksiniz. Gerçekten her şey bitecek yani. O kadar çok boşluğa düşeceksiniz ki. Ben e, size ne yapılacağını falan söyleyeceğim. İngilizce çalışın, çalışmanızı söyleyeceğim. İngilizce nereden çalışacağınızı söyleyeceğim. Bence İngilizce çalışmanız çok önemli. Çünkü muhtemelen gideceğiniz üniversitenin hazırlığı olacak. E, hazırlıkla daha rahat edebilmeniz için veya üç ay boyunca gerçekten iki ay boyunca iyi bir şekilde İngilizce çalışırsanız e, hazırlığı geçebilirsiniz. Hazırlık atlama sınavları var. E, hazırlığı geçebilirsiniz. Çok iyi olur. Ben bir senedir İngilizce hazırlık okuyorum. Yani bu videoyu çek, bu videoları çektim ama gerçekten çok zorlandım ben. Çünkü şeydi yani. Zordu. Yeni gelen arkadaşlar canlı yayına like atarsa çok iyi olur. E, T Y T şimdi şey. Aynen. E, Türkçe'de bu arada şeyler çıktı. Türkçe'de e, benim yaptığım şeyler çıktı. Şey de çıktı. E, neydi? E, bir, bir, birkaç tane soru çıktı yani benim yaptığım. Ben bir kere mezuna bıraktım zaten. E, T dediğim gibi arkadaşlar e, bir de zaten. E, T dediğim gibi arkadaşlar e, bir de bir saniye. E, T Y T dil bilgisinde benim çektiğim videolar e, dil bilgisinde çektiğim e, şey kısım çıktı. Akşamüstü falan vardı. Onları ben e, videoda anlattım ve çıktı yani. Evet, coğrafyada çoğu şey çıkmadı bu arada. E, coğrafyada çünkü herkes ters köşe oldu. ÖSYM hiç harita sormadı. Ben şu an İngilizce hazırlık okuyordum. Hazırlığı geçtim. Şu an mimarlıkla alakalı bir bilgim yok. Ee, gerçekten arkadaşlar yarından sonra işiniz gücünüz bölümleri araştırmak olacak. Ben de bölümlerle ilgili video çekeceğim. Bir de İstanbul'da olanlar varsa arkadaşlar e, İstanbul'da üniversitenin e, şeyleri olacak. Tanıtım günleri olacak. E, beraber tanıtım günlerine de gideriz yani. Böyle bir ekip oluşturup e, tanıtım günlerini gezeriz. Kitap fuarları olacak. Şey kitap fuarı diyorum. Üniversite fuarları olacak. Her üniversitelerin e, olduğu belli bir e, onlara da gideriz bu arada.
Mesela geçen seneden benim tanıyanlar oluyordu kitap fuarında. E, kitap fuarlarında gezeriz. Üniversite tanıtım günlerine de gideriz. Üniversiteleri de gezeriz. Güzel olur. E, çoğu üniversitede benim arkadaşım var. Bizi gezdirecek arkadaşlarım var. E, haberiniz olsun. Yazın İstanbul'da olanlarla şeyler yaparız. Bir şeyler yaparız. Eğer İstanbul Üniversitesi'ni gezecek olanlar varsa ben de İstanbul Üniversitesi'ndeyim. İstanbul Üniversitesi'nde ben size gezdiririm. Ee, dediğim gibi yarın her şey bitecek. Ama çok güzel biliyor musunuz? O duygu çok güzel. Sınavdan çıkıyorsunuz. Ee, her şey bitecek. Ve ertesi gün hiçbir şey yapmayacaksınız. O kadar boş olacaksınız ki tamamen YouTube'da dolaşacaksınız. Hatta sınavdan sonra YouTube'daki videolar izlenir genelde. Çünkü e, insanlar hep şeyde olacak. E, YouTube'da gezinecek. E, ve on beş iki hafta sonra filan hatta insanlar şey yapmaya başlayacak. Sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? E, vesaire. E, Kıbrıs düşünenler olacak. Bence Kıbrıs'ı unutun arkadaşlar. E, artık unutun çünkü Kıbrıs'ın da okuyan arkadaşlarım da var. E, şeyleri çok düştü yani alım güçleri çok düştü. Artık gereksiz. Sıralama sınırı var özel okullarda. E, dediğim gibi arkadaşlar yarın girdi eve geleceksiniz ve her şey bitmiş olacak sizin için. Eğer yani mezunu da kalsanız e, gerçekten uzun bir süre ders çalışmak istemeyeceksiniz. Güzel olacak yani. Kanka izle tabii ki de videoları ya. Ben videolarıma reklam bile koymadım bugün. Bugün yayınladığım sekiz dakika üzeri olan videoların hiçbirine e, reklam koymadım arkadaşlar. E, çok da önemliydi yani, umursamadım. E, A Y T zor mu olur? İnşallah zor olur arkadaşlar. A Y T dua edin zor olsun A Y T. Yani orta ve üstü olsun. Çok zor değil de iki bin yirmi birdeki gibi değil de biraz daha zor olsun. Çünkü çok yığılma olur. Yani bence A Y T'nin zor olması daha mantıklı. T Y T çünkü genel olarak bence kolay olmuş sanki. T Y T fen zormuş bence. Kanka tanıtayım kendimi. Yani <laughs> size video çekmeye çalışan birisi diyeyim yani. Yardımcı olmaya çalışan birisiyim. T Y T kolay mı? Yani T Y T'nin matematik kolaymış galiba. T Y T fen zormuş. Ee, T Y T fen zormuş. T Y T sosyal kolaymış galiba. Bir de Türkçe. Yani Türkçe ve fen zormuş. Ee, sosyal ve matematik kolaymış diye duydum. Hedef Gazi Mimarlık kanka, ben de mimarlıktayım bu arada. Ama İstanbul Üniversitesi mimarlık. <laughs> Ben de e, İTÜ istiyordum ama olmadı yani.
Tamam, açıkladım işte. Açıkladım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, canlı yayını like atmayı unutmayın. Bir de şunu söyleyeyim. Ee, şöyle yarın gideceksiniz. Saat kaç gibi? Bir, bir buçuk gibi çıkacaksınız. Eve geleceksiniz ve yapacak hiçbir şeyiniz olmadığını göreceksiniz. Çok güzel. Yani hiçbir şey yapamayacaksınız. Hiçbir şey yok çünkü. Tamamen YouTube'da dolaşacaksınız. Sorularla ilgili e, videolar olacak. Instagram'larınız kapalıdır muhtemelen. E, tamam mı? Instagram'larınızı açacaksınız. Bu arada Instagram'ımı da veririm ben. E, şu an takipleri kabul etmiyorum. E, Instagram takiplerini ama isteyen ata, takip isteği atabilir. Benim kanalımda e, hakkında kısmında Instagram şeyim var arkadaşlar. Instagram adresim var. Takip isteği atarsınız ama yarından sonra kabul ederim. Haberiniz olsun. Yani çünkü kimsenin e, dikkatini dağılmasını istemiyorum. Haberiniz olsun. E, dediğim gibi yazın arkadaşlar e, üniversite gezileri olabilir. Yaparız. Çünkü çoğu üniversitede arkadaşım var. Boğaziçi'nden tutun, Yıldız Teknik, İstanbul Teknik. E, bizim üniversitede çok arkadaşım var. E, üniversite gezileri yaparız. Bölümler hakkında bilgiler vesaire. E, bölüm, bölüm tanıtımları çekeriz. Arkadaşlarım var bazı bölümlerde. Onlarla video çekeriz. Bölümler nasıl vesaire. E, gerçekten yazı güzel şekilde geçiririz. Sizin için de iyi olur. E, sınav ne zaman açıklanıyor? Yanlış hatırlamıyorsam e, ardından sonra bir ay sonra açıklanıyor galiba tamamen e, yerleştirmeler vesaire. Mimarlık zor mu? Ben bilmiyorum. Ben şu an İngilizce hazırlık okudum. E, mimarlık geçmedim. Yani mezuna kalmak, ben, ben de mezuna kalmıştım. E, ben mezuna kalmayı çok sevmiştim. Ben mezuna kalmıştım. Ve e, çok iyi hissetmiştim ya mezuna kaldığımda. Hatta şey diyordum, ilk yıl çalışanlara bunlar ne ya falan, bunları küçümsüyordum yani şeyleri. İlk defa çalışacak olanları. Sormak istediğiniz sorular varsa sorun. Çok zamanınızı almak istemiyorum. E, A Y T'de aslında bu saatten sonra yapacak çok bir şey var mı? Yok gibi. Yani tekrar videoları izleseniz bile o tekrar videoları çok aklınızda kalır mı bilmiyorum. E, ilk defa göreceğiniz bir şeyse eğer kalmaz muhtemelen. E, ama daha önceden görüp böyle yarım yamalak öğrendiğiniz bir şey tekrar öğrenirsiniz tabii. E, daha iyi olur, daha kalıcı olur. E, dediğim gibi muhtemelen bir ay sonra e, tamamen sonuçlar, yerleştirmeler açıklanır. E, yarın sınavdan geldikten sonra iki saat içinde e, iki saat içinde şeyler açıklanacak. E, sorular açıklanacak. Sorular yayınlanacak yani. Haberiniz olsun. Hmm.
Şey olacak işte. iki saat içinde arkadaşlar sorular açıklanacak. Ondan sonra siz yani bence ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Çalışmayı düşünenler varsa gerçekten işe girip çalışsınlar. Ee, çalışmayı düşünenler varsa bence çalışıp para kazansınlar. Biraz yazın harcayacaksınız çünkü. Ee, yazın lazım olacak. Gerçekten üniversite hayatı bambaşka bir şey. Yani bu Y K S çalıştığınız, çalıştığınız dönemde kafayı yiyor insan. Ben de kafayı yemiştim gerçekten. Çok farklı oluyor. Üniversiteye geçtiğinizde çok farklı oluyor. Yani asıl hayat orada başlıyor diyeyim size. Sormak istediğiniz sorular varsa yazın, cevaplayalım ve birazdan canlı yayını kapatayım. Çok vaktinizi almak istemiyorum çünkü. Yeni gelenler varsa canlı yayına bir like atabilir. Çok güzel olur. Canlı yayına like atabilirsiniz. Ee, dediğim gibi sormak istediğiniz soru var mı üniversiteyle ilgili? Soru alabilirim. İstanbul'da şey oluyor arkadaşlar. Ee, üniversite e, üniversite fuarları oluyor. Yenikapı'da. Ee, böyle büyük bir alan var arkadaşlar. Çok büyük bir alan var. Orada her üniversitenin standı oluyor. Büyük büyük standlar oluyor. Ee, orada mesela gidip e, öğretmenler de oluyor bu arada. Mesela standta mesela tıp bölümünün e, öğretmenleri oluyor, tamam mı? Onlar size bilgi veriyor arkadaşlar. E, ücretler hakkında da konuşabiliyorsunuz. Genelde orada özel okullar oluyor. E, veya ben İstanbul Üniversitesi Mimarlık okuyorum kanka. Şu an hazırlıktaydım İngilizce. Şimdi mimarlığa geçeceğim bu sene. Ee, orada dediğim gibi her bölümün fakü şeyi oluyor ve orada şey dağıtıyorlardı. Çanta vesaire dağıtıyorlardı ücretsiz olarak. Çanta, kalem, defterler. Ben hatırlıyorum. Medipol mesela şey dağıtıyordu galiba. Çanta dağıtıyordu. Çap, şapka mı dağıtıyordu? Çanta mı dağıtıyordu? Öyle bir şeylerdi yani. Güzeldi yani. Geziyorduk. Ben orada da geziyordum. Vlog çekmiştim ben. Sonra Yeditepe'yi gezmiştik. İstanbul Üniversitesi'ni gezmiştik. Vlog çekmiştim. Bu sene de yine e, yaparız. İstanbul olanlar varsa gezeriz yani. Boğaziçi Üniversitesi mesela çok güzel. Boğaziçi'ni gezeriz. Abi işte iki bin yirmi ikide yetmiş dört bin yaptım kanka. Ee, sormak istediğiniz son soruları alayım. Ondan sonra sizi bırakayım arkadaşlar. Benim arkadaşlar son e, bir tane videom vardı.
Ee, ne bir bakın. En son attığım video arkadaşlar. Herkes yoruma bildiklerini yazsın diye bir video vardı. Ee, onun arkadaşlar bakın yüz otuz üç tane yorum varmış şu anda. yüz otuz üç tane bilgi var yani. Bence o bilgileri gidin bir tekrar edin. Herkes kendi bildiklerini yazdı arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Ee, bakın zaten şu an son videolarımı görüyorum. Hep yüzde yüz beğeni var. Hiç dislike yok. Çok iyi yani bu. Sormak istediğiniz son sorular varsa alayım. Ee, Instagram'dan e, takip edebilirsiniz beni ama şu an istekleri kabul etmiyorum. Yarından sonra kabul edeceğim. Sınava girin çıkın ondan sonra. Ondan sonra görüşürüz. WhatsApp grubu açarız bir tane. Bu arada. Ee, sorularınızı soracağınız. WhatsApp grubuna üniversiteden arkadaşlarımı da eklerim. E, tek ben değil arkadaşlarım da size cevap verir. Arkadaşlarım da size cevap verir. Daha iyi olur. Hayır, kapatmayacağım tabii ki. O videolar izlensin diye yaptım arkadaşlar. Yani <laughs> e, tutmazsa kanalı kapatırım. Ben geçen sene de böyle bir video yapmıştım. Çok izlenmişti ve çok takipçi gelmişti. İnsanlar videoları izlemeye başlamıştı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, ben bir video paylaşıyorum. Video yüz izleniyor, iki yüz izleniyor. Yani değmiyor yani. iki yüz izlenmeye çekmeye değmez. Para kazanmak için değil yani. Para zaten çok kazanılmıyor. Emin olun çok kazanılmıyor para. Aynen ben de mezundum. Ben e, iki bin yirmi birde ilk girdim. yüz altmış bin yaptım. iki bin yirmi ikide yani geçen sene girdim. E, yetmiş dört bin yaptım. E, benim T Y T'm kötüydü. A Y T'm çok iyiydi. E, T Y T'de yüz altmış bin yapıp A Y T ile yetmiş dört bine çekmiştim ben onu. Matematik e, otuz yediye bir, fizik ona üç, e, kimya on bire bir. Kimyam çok iyiydi ve biyolojim kötüydü. Biyoloji benim e, iki tane sonradan değiştirdiğim soru vardı biyolojide. Çok etkiledi o yani. Biyoloji altıya beş mi? beşe altı mı? Öyle bir şeydi galiba. E, gerçekten biyolojide iki tane daha soru yapabilseydim çok iyi olurdu. Başka yerlerde olabilirdim. <laughs> Herkes öyle. Aynen kanka. Zaten şöyle söyleyeyim. E, bu maratonda gerçekten insanın arkadaşlarını bir kenara itmesi lazım. E, at, te-, toplam A Y T netim e, doğrum diyeyim hatta altmış bir falandı galiba. Ya da netim tam hatırlamıyorum. altmış bir mi öyle bir şeydi. E, yani gerçekten arkadaşlarınızı bir tarafa itmeniz lazım bu Y K S döneminde. E, çünkü olmuyor yani arkadaşlarla beraber çalışılmıyor.
Matematiğim iyiydi ya. Matematikte o kadar çok soru çözdüm, o kadar çok deneme çözdüm ki çözmediğim deneme yoktu. Üst üste T Y T matematik denemeleri atıyordum. Ali İmran kanka, seni hatırladım sanki ya. Tanıdık geliyor sanki ismin. Oku kanka. Ya yapar ya, benim arkadaşlarım da geçen sene yaptı yani yetmiş küsürlerde. Çok arkadaşım yaptı ya. Ha, kimya çok kolay zaten. Kimya yaparsınız arkadaşlar ya. A Y T kimya kolay. Ya eşit ağırlıkçılar bence bir adım daha önde yani. Eğer matematiğiniz iyiyse eşit ağırlık öğrencileri. Gerçekten. Evet, iki bin yirmidenim. iki bin yirmi birdenim evet. iki bin üç doğumluyum yani, öyle söyleyeyim size. iki bin üç doğumluyum. Ee, Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Ama yarın kabul edeceğim dediğim gibi. Şimdi canlı yayını kapatıyorum. on yirmi dakika olmuş. Son sorularınızı alayım, hemen kapatıyorum. Aynen, matematiğine güven kanka. Soru yoksa kapatıyorum. Herkese ee, tabii ya, o kötü olmuş. E, son sorularınızı aynen kanka, hadi gidin son tekrarınızı yapın veya uyuyun. Saat geç oldu. E, saat onda sınav, yani yedi saat uyku, kaç saat uyuyorsanız gidin. Ya kaç saat uyuyorsanız bugün de o kadar uyuyun. Ya benim de artık Türkçe kelimelerim yok yani. Bir sene boyunca İngilizce çalıştığım için e, kanka tek normalde hangi saatte uyuyorsan o saatte uyu. E, ekstra bir şey yapma. Veya sabahleyin kalkıp çikolata yemekmiş, yok tatlı yemekmiş. Normalde ne yiyorsan onu ye. Yarından sonra istediğin her boku ye yani. Yarından sonra senin. Hadi kanka görüşürüz. Hadi canlı yayından çıkın siz de. Kapatıyorum. iki saat uyku olmaz kanka. <laughs> Hadi görüşürüz.